Fark etmez.
İlk katil kim oynamak istiyor?
Ben.
Ben oynayayım istiyorum.
<laughs> Tamam hadi.
Ama ben bu sefer en son oynamak istiyorum. Katili.
Geldi geldi geldi.
Biz de fark etmez.
Kaçın vurdu bana.
O şu an görünmez bende. Tamam bende. Ben şimdi onu azıcık oynayayım.
Arkamda amına koyayım bu nasıl sen amına koydum. Bende bende diyor bir de.
Ben de. Tamam ben de. Ben şimdi onu azıcık oynayayım.
Abi en son bendeydi, ne bileyim görünmez olmuş belki.
Oğlum taşacak geçiyor Mert benle ya. Bu şimdi sürekli beni görecek değil mi şu an? Takip ediyor beni. <laughs> Ya
Seni takip ediyor abi sürekli.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Merhabalar.
<laughs> Yapacaksın ben.
Ne yapıyor?
Aa, oğlum ya. <laughs> Dur ben seni iyileştireyim bekle.
Dur abi seninkini bitireyim dur.
Çok tatlısın.
Oğlum.
Sıra sıra abi.
Tamam hadi şimdi
Abi buraya gelin.
Ben geliyorum da. Ben
Burada görünmez.
Selamun aleyküm.
Adamı yanımıza çekmişsiniz amına koyayım. Aa! Tamam şimdi oyuna odaklanalım hadi.
Geldi geldi geldi.
Ya amına koyacağım böyle oyunu.
Uza abi, sen uza, sen uza, sen uza, sen Uza.
Ben kaçıyorum.
Ben kaçarım bundan.
Tamam ben şimdi tamir yapacağım.
Ben seni tamir ettim bu arada.
Tamam ben şimdi jeneratör bulacağım. Jeneratör.
Ben kaçamadım. Niye kaçamadım ya?
Ya
Ben kaçarım bundan.
Ben kaçamadım. Niye kaçamadım?
Al beni kardeşimsin.
Abi kaç bir yere
arkamızda oğlum.
Kaç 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 kaç.
Geldim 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 geldim.
Ben de!
Allah dolapta saklanıyorum.
Çabuk çabuk tamir et tamir et tamir et. Bir konum versene.
Tamam.
Geminin üstü.
Geminin üstüne gel. Aa!
Abi kaç. Atlamaya çalış. Space
Ya nereye atlayayım ya?
Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Aha evet evet evet.
Aa!
Hayır. Hayır.
Abi trap'in ben bir boka yarayacağına inanmıyorum ya. Yani aralara trap koymak.
Abi nasıl inanmıyorsun? Bak adam 3 kere pencereden geçti ya, orada bir tane trap olsaydı lap diye yere düşüyordu adam.
Ya ben bunu nasıl bu kadar rahat, bu kadar amına kodum.
<laughs> Bak bir de fenerle t-bag yapıyor.
Ya buna gidip kendim katılacağım mesela. Takılacağım. Aa yakalandı lan. Abi trap'in ben bir boka yarayacağına inanmıyorum ya. Amına kodum. Ne oldu? Şekil yapıyordum. Ben diyorum oğlum bu tuzaklar çok işe yarıyor diye.
Abi trap'in ben bir boka yarayacağına inanmıyorum ya.
Bir de Fulya bana sürekli diyor ki tuzakları kullanmana gerek yok, bir şey yaramıyor. Ulan diyorum kullanayım.
Abi öyle bir şey yok.
Değil mi?
Ya?
Abi tuzakları kullanmak gerekiyor yani.
Öyle bir şey yok.
Abi trap'in ben bir boka yarayacağına inanmıyorum ya.
Chat beni anlamıyor bazen ya. Neyi kastettiğimi anlamıyor. Bak şu adamı görüyor musun? Şu an deli ediyor beni bak.
Fulunlar o.
Evet yani toksik piç. Amına koyayım bırak bunu ya.
Abi ben seni çok mu sinir ettim bu arada?
Yok da sinir etmedin ya.
<laughs> Evet tamam.
Toksik piç.
Son bu kaçıncı jeneratörümüz?
Ananı ama ya abi, bu ne ya? Bu bela mı bu ya?
Abi öyle kör olmuyor bu arada. Öyle,
Nasıl kör oluyor? Götüne mi sokacağım amına koyayım? Nasıl kör edeceğim?
O zaman Aleyküm selam.
Selamun aleyküm.
Bu elde ben olayım katili.
Kardeşim
olayım ya.
Korde olsun bu sefer.
Korde olsun hadi.
Korde olsun korde.
Hadi korde olsun.
Kulumlar olup öldürecek hepimizi amına.
Ben bugün oynayacağım onu.
Bana şu baltalıyı versenize. Ben bir oynayayım mı? Baltalı oynayayım size.
Peki abi sen de oyna.
Bak sikerim yamyamlık yapmayın. Adam gibi oynayın ya.
Sol alttan geç abi katili.
Geçiyorum.
Ha, ben oynayamayacağım galiba gene ya.
Hangisi o?
Biliyorum.
Kim ne zaman Ne?
Abi katil oynayayım abi.
Katil olmak istiyorsan oğlum.
Abi katil olayım
Katil olmak istiyor.
Çocuk sabahtan beri.
O var ya mahveder bizi, ben söyleyeyim size.
Yeter hadi ben yoruldum kaçıyorum ben ya. Hadi yeter.
Hadi bakalım.
İşte beklediğim an.
Hadi hadi gidelim. Çok halim kalmadı ya.
Ağlayacak yine.
Yorulduk abi, yorulduk ya.
Vallahi yoruldum ya.
Sen tek başına oynarsın ya bunlar.
Bunlar sövüyormuş.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Yeter ya Allah Allah. 45 yaşındaki kadına zorlanıyoruz.